Merhaba arkadaşlar, Ebruli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taş fırındaki pideleri aratmayan, hamuru ve iç harcıyla sizleri hayran bırakacak kıymalı pide yapıyoruz. Tarifi denedikten sonra çok beğeneceğinize eminim. Pidemiz için malzemelerimize geçelim. Hamur için 5 su bardağı un, 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 su bardağı ılık su. İç harcı için 300 gram kıyma, 2 adet yeşil biber, 2 adet domates, isteğe bağlı konserve de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 diş sarımsak, 1 tutam maydanoz, 3 yemek kaşığı salça, tuz, pul biber, karabiber ve 1,5 su bardağı su. Hamur için un hariç diğer malzemeleri bir kaba koyup karıştırın. Karıştırdıktan sonra unu yavaş yavaş ilave edip hamuru yoğurun. Yoğurduğunuz hamurun üzerine streç film kapatıp 35-40 dakika kadar mayalandırın. İç harcı için sıvı yağ ve salçayı kavurun. Sonrasında üzerine kıymayı ilave edip kavurmaya devam edin. Üzerine domates, biber, sarımsak ve baharatları ekleyip kavurmaya devam edin. 1,5 su bardağı kadar suyu ilave ettikten sonra 15-20 dakika kadar iç harcını pişirin. İç harcı pişip ocağın altını kapattıktan sonra üzerine maydanozları ekleyip karıştırın. 35 dakika sonunda hamurum bu şekilde oldu. Hamuru bezelere ayırın. Ben pideyi büyük yapmak istediğim için toplamda 7 beze oluşturdum. Siz daha küçük yapmak isterseniz hamurunuzu ona göre ayırabilirsiniz. Ayırdığımız bezenin üzerine un serpip uzun bir şekilde açıyoruz. Sonrasında içerisine kıymalı harcı ilave edip kenarlarını kapatıyoruz.
Pideler bu şekilde hazır olduktan sonra 180 derece fırında 28-30 dakika kadar pişirin. Ben bu tarifte yumurta kullanmadım fakat siz dilerseniz üzerine yumurta da sürebilirsiniz. Fırından çıkan pidelerimizin üzerine tereyağı sürelim. Pideyi istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben küçük küçük dilimlemeyi tercih ettim. Pidelerimiz bu şekilde. Deneyenlerin yorumlarını bekliyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.